Burada söz buraya gelmişken İmam Kevseri rahimehullah'ın başından geçen bir anekdot var. Mutlaka anlatmam lazım onu size. İmam Buhari'nin hocası, hocalarının tabakasından İbni Ebi Şeybe diye bir büyük hadis imamı var. Onun El Musannef diye bir eseri var. Orada İbni Ebi Şeybe İmam Ebu Hanife Hazretlerine reddiye olarak özel bir tarzda kaleme aldığı, ayırdığı bir özel bölüm var o eserinde. Orada yüz yirmi beş mesele zikrediyor. Diyor ki Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem keza, kâle Ebu Hanife keza. Resulullah böyle buyurdu, Ebu Hanife de dedi ki öyle değil böyle. Ebu Hanife'nin hadise sünnete muhalefet ettiği meseleler diye yüz yirmi beş mesele zikrediyor. İşte İmam Kevseri bu yüz yirmi beş meseleyi tartıştığı bir kitap kaleme almış. En-Nüketut Tarife Türkçe'ye de tercüme edildi. O eserinin başında bir anekdot anlatıyor. Diyor ki Kahire'de evde otururken bir gün kapı çalındı. Açtım. Bir Allah kulu, bir Müslüman selam verdi. Misafir olarak gelmiş. Aleykümselam buyur dedim. Geçtik, oturduk. Kendisini tanıtırken dedi ki ben Mağripliyim işte Fas, Tunus, Cezayir o bölgeden. Önceleri ben Malikiydim mezhep olarak. Meşrep olarak da Ticani tarikatına mensuptum. Daha sonra Cenab-ı Hak benim kalbimi, basiretimi açtı. Ben mezhebi de tarikatı da terk ettim. Cenab-ı Hakk'ın lütfuyla, rahmetiyle hadislerle amel etmeye başladım. İslam dünyasını da böyle imkan buldukça, zaman buldukça geziyorum. Kimler hadis alimidir diye onlarla tanışıyorum. Bu civarda da sizi söylediler ama enteresan bir şey daha söylediler. Siz Anadolu'dan gelmişsiniz ve Hanefiymişsiniz. Yani garipsedim, hem Hanefi hem hadis alimi nasıl oluyor? Böyle merak ettim, bir tanışmak için geldim. İmam Kevseri diyor ki bunda garipsenecek bir şey yok üstad. Ehlen ve sehlen, hoş geldiniz. Hanefiler de hadisle amel eder, diğerleri de hadisle amel eder. Yani hadisle amel etme noktasında mezheplerden birinin diğerine üstünlüğü yoktur. Ya olur mu öyle şey dedi. Yani hadi diğer mezhepler neyse de Hanefiler. O zaman diyor böyle gayri ihtiyari ağzımdan bir söz çıktı. Çok da böyle tasarlayarak söylediğim bir şey değildi. Dedim ki üstad, mezheplerin tamamı hadis ehlidir, hadisle amel ederler. Siz bana herhangi bir mezhebin herhangi bir içtihadını, görüşünü söyleyin. Ben size onun hadisten delilini göstereyim. İşte İmam Kevseri'yi İmam Kevseri yapan şey biraz da bu. Bana herhangi bir mezhebin, bu dört mezhep içinde herhangi birisinin herhangi bir içtihadını söyleyin. Ben size onun mezhepten delilini söyleyeyim.
Böyle deyince diyor, ya çok kolay dedi. En başta Hanefiler namazda sadece namaza başlarken el kaldırır. Onun dışında bir daha kaldırmaz. Oysa sahih hadisler var. Efendimiz rüküye giderken ve kalkarken ellerini kaldırırdı. Hanefiler bununla amel etmemiş. Diyor ki namaza başlarken sadece iftitah tekbirinde eller kaldırılır. Daha sonra kaldırılmaz diyenler sadece Hanefiler değil. Malikiler de böyledir. İmam Süfyan-ı Sevri'nin mezhebi de budur. Namazda rüküye giderken ve kalkarken ellerin kaldırılacağını ifade eden hadisler içinde en sahihi Abdullah bin Ömer radıyallahu anh'ın hadisidir, rivayetidir. En sahih rivayet budur. Abdullah bin Ömer radıyallahu anh da kendi rivayetiyle amel etmemiştir. Ondan nakledenler diyorlar ki Abdullah bin Ömer namaz kılarken sadece ellerini iftitah tekbirinde kaldırdı. Sonra bir daha kaldırmadı. O zat diyor ki bu sonra bir daha kaldırmadı ziyadesi sahih değildir diyor. Böyle nakledilmiştir bazı kitaplarda ama sahih değildir bu. İmam Kevseri diyor ki hayır sahihtir. Şöyle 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 mütabi ve şahitleri vardır. Dolayısıyla bu rivayet sahihtir. Mezhepler arası ihtilaflardan, ihtilaf sebeplerinden biri de budur arkadaşlar. Sırası gelmişken parantez içi söyleyeyim. Bir sahabi kendi naklettiği hadise aykırı amel ederse ne yapılır? Hanefiler diyorlar ki bir sahabi kendi naklettiği hadisle amel etmemişse o hadiste bir kusur bulduğu için, amele engel bir durum bulduğu için amel etmemiştir. Yoksa sünnete muhalefet etmiş gibi bir durum ortaya çıkar. Siz hem Efendimiz'den bir hadis nakledeceksiniz hem de onunla amel etmeyeceksiniz. Bu ancak bir durumda mümkündür. O da o sahabi o hadiste amele engel bir kusur, illet bir şey görmüştür de onun için amel etmemiştir. Dolayısıyla burada biz sahabinin ameline esas alırız. Şafiiler de diyorlar hayır efendim, sahabi içtihat etmiş, o hadisle ameli uygun görmemişse bu beni ilgilendirmez. Ben sünnetle amele bakarım. O hadis sahihse ben onunla amel ederim. İşte bir ihtilaf da buradan çıkmış. Hadi kardeşlerim bunu da bir ortadan kaldırın göreyim. Bunlardan hangisi haklı hangisi haksız. Hatta bir tane daha ekleyeyim aklıma gelmişken. Birbiriyle tearruz ettiğinde hadisler nasıl amel edilir? Ne yapılır? İki tane sahih hadis var. Bunlar birbiriyle tearruz ediyor, muaraza ediyor.
Mesela imamın açıktan okuduğu namazlarda cemaat okur mu okumaz mı? Bir ihtilaf var biliyorsunuz mezhepler arasında. Bunun gibi buna mümasil pek çok mesele var. İşte burada okur diyen sahih hadisler de var, okumaz diyen sahih hadisler de var. Bu durumda ne yapılır? Bu hadisler arasındaki bu ihtilaf nasıl giderilir? Burada Hanefilerle diğerleri iki ayrı metot benimsemişler. Hanefiler demiş ki biz önce bu iki birbirine aykırı gibi duran, ikisi de sahih olan bu hadislerden önce hangisi varit olmuş, sonra hangisi varit olmuş buna bakarız. Eğer zaman tespiti mümkünse deriz ki Efendimiz onu önce söylemişti ya da onunla önce amel etmişti ama daha sonra şununla amel etti. Dolayısıyla amel edilmesi gereken bu son amelidir, son uygulamasıdır. Dolayısıyla biz böyle bir durumda önce nesh ilişkisi var mıdır yok mudur bu rivayetler arasında buna bakarız demiş Hanefiler. Öbürleri demiş ki yo, illa biri öbürünü nesh eder demek şart değil. Ben önce bu ikisi ile aynı anda amel edebilir miyim buna bakarım. Edersem ederim, edemezsem bunlardan birini diğerine tercih etme yollarına bakarım. E işte Hanefilerle burada diğerleri ayrıştı mesela. Dolayısıyla bu da bir ihtilaf konusudur. Evet, gelelim meselemize. İşte İmam Kevseri'nin orada söylediği şey Abdullah bin Ömer radıyallahu anhuma kendi naklettiği hadisle amel etmediği için bu bizi bağlar. Yoksa İbn Ömer radıyallahu anhuma kendi naklettiği hadisle amel etmemekle bir ithamın mevzuu olur. İsterseniz bunu açıktan söylememiş olun. O ne yaptığını bilen bir insandır. Dolayısıyla biz onun o hadisle amel etmeyişini, gerekçesini bilmesek bile esas alır ve onunla amel ederiz demişler.